Herkes diyor ki 2.5 X-Drive rektifiye tutmuyor. Ben yapıyorum. 2.5 X-Drive onarım olmuyor. Ben yapıyorum. İşim yoğun olduğu için WhatsApp'a ve DM'ye geç cevap veriyorum. O yüzden kusura bakmayın. Benim için klavyedeki var ya space tuşu. O sensin, anladın mı? O sensin abi, bitti. Bu konu bitti, bu kadar yani. Bize saygı duymayana bizden saygı yok. Selamünaleyküm. Bilal ben. Bilal Kavalcı. Rizeliyim. Yerimdeyim, dükkandayım. Çalışıyoruz, ediyoruz. Bayram arifesindeyiz. Birazcık toparlama yapıyoruz dükkandaki işlerimizi. Ağır işlerimiz oluyor. Problem işlerimiz oluyor. Bayağı bir işimiz var. Anlatacağım. Bayağı bir konu var. Bayağı bir arıza var. Çok uğrayan var. Gelen giden var. Dediğim gibi herkes servise bekliyorum her zaman. Ağır işlerimiz oluyor. <clears throat> Otomatikmen tabii bunların bir yoğunluğundan sonra akşam eve gelince yorgunluğum oluyor. Yorgun kalıyorum, uyuyorum vesaire vesaire. Bayağıdır da güzel işlerimiz var. Arızalarla uğraştık. Öncelikle geçen pazar Arif Ağacıkaya kardeşimin bir buluşması vardı. Arif'in bir organizasyonu vardı. Bursa'ya gitti. Allah herkesten razı olsun gerçekten. Talep çok güzeldi. Ortam çok güzeldi. İnsanlar çok güzeldi. Harika bir organizasyon. Arif'i ben nereden baksanız 15 yıl oldu tanıyalı. Eskiden Tuning Cadde diye bir sitesi vardı. Oradan beri ben Arif'i tanıyorum. Çok güzel işler yapıyor. Çok mükemmel işler yapıyor. Bursa'ya ben E60 M5 ile gittim. Orhan abi yanımdaydı. Orhan abi benim sevdiğim bir abim. Tanışalı çok kısa bir zaman oldu ama aramızdaki bu sıcakkanlılık bağı ileri seviye taşıdık. Onunla beraberdik. Bursa gerçekten insanlar harikaydı ya. Ben gittim, oturdum. Yani girdiğim andan itibaren Allah herkesten razı olsun. Gerçekten gönlünü kırdıklarım varsa özür dilerim. Ama herkesle ilgilenmeye çalıştım. Biraz hava güneşliydi. Başıma güneş geçti. Arabalar güzeldi. Etkinlik güzeldi. Bundan sonra bu tip etkinliklerde bulunmayı düşünüyorum. Tekrar tekrar bütün Bursa'ya, tekrar tekrar bütün orada insanlara, emniyete, jandarmaya, kim varsa A'dan Z'ye herkese teşekkür ediyorum. Allah herkesten razı olsun. Biliyorsunuz ben gece çalışmayı çok seviyorum. Akşam dükkanda kalma olayı evet çok güzel bir şey ama anladım ki birazcık kendime vakit ayırmam lazım. Gece çözdüğüm arızalar evet oluyor. Gece çalıştığım zamanlar oluyor ama bir arıza var ki gerçekten gecemi gündüzüne kattı. Yani çok uğraştırdı beni ama üstesinden geldik. Bir tane G30'umuz geldi. Biliyorsunuz yeni versiyon araba. Ben tabii BMW'nin her sistemini biliyorum. Allah şükür olsun. Önemli arıza sektöründe bu arızayı ben size anlatacağım. Araba 520 benzinli B48 araba. Elektronik olarak bir arıza var. Bu arıza sürekli ekranda enerji kompetimi, enerji ile ilgili yani akım ile ilgili bir arıza veriyor bu araba. Elektronik arızaları çözmeye çalışıyorum ama gece ben elektronik arıza konusunda biraz daha kafa sakinliği olduğu için topluyorum, toplamaya çalışıyorum ve arızayla uğraşıyorum. Bir tane G30'umuz geldi. Enerji kompeti diye bir arızamız var. Ben bunu ilk defa bir G30'da gördüm. Şarj dinamosunun üstünden çıkan akımla, şarj dinamosu ürettiği akımla arabaya gelen akım, benim demek istediğim yer şu. Şarj dinamosu evet akımı çıkartıyor ama yolda giderken araba bütün lambalarını kısıyor. Aküyü değişebilirdim ama akü çok, akünün durumu da iyi. Araba şarj da ediyor. Buna rağmen arabanın göstergedeki lambalar kısılıyor. Normal bir BMW'de, Mini'de, Range Rover'da aküden çıkan 14 voltluk akım bütün arabada gezer.
Nedense kutunun oraya 11.30, 11.2'ye düşüyor. Uğraştık, uğraştık, uğraştık. Kutuyu sök et falan filan. Mehmet abiye gittim. SM Elektronik. Dedi ki bu sağlam. Sağlam abi bu niye böyle oluyor derken çok üzücü bir şey oldu. Ben bunu gerçekten ilk defa böyle başıma geldi benim. Arabanın torpidoyu sökmüşler. Oradaki iskelet orada gelen kabloyu, kablo mu diyeyim, kenatlı mı ne diyorsanız işte fark etmiyor. Orayı ezmiş. Ve kablonun ezildiği yerde tam da torpidonun iskeletin olduğu yer olduğu için vidalamışlar. Ve işin enteresan yanı şimdi diyeceğim ki ulan kablo demire denk geliyor, demire denk geliyor, arabada akım mı geziyor, çarpılır malpırız falan filan muhabbeti oldu ama tam ezmiş ama akımı ezdiği için hani kablo böyle kırılır da akım eksikliği verir ya, aynı öyle bir arıza. Arabayı biz tabii sök falan. Yani arızayı bulduk Allah. Bu genelde ilk defa gördüğüm bir arıza ama bu arızanın adını siz koyun. Bu arızanın ismi BMW'nin kronik bir arızası mı yoksa daha önce onarım yapan bir arkadaşın ürettiği bir arıza mı diye bunu konuşabiliriz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Biz böyle bir şey yaşadık. Daha önce G30'ların torpidosu Allah korusun kaza bela olur bir şey olur. Toplarken arabayı iskeletine dikkat edelim. Geçen kablolara dikkat edelim. Bizim başımıza geldi arkadaşlar, bilginiz olsun. Çok uğraştım bu arızayla ama çözdük, hallettik. Beni takip eden arkadaşlarım, dostlarım biliyor. Son 2 haftadır bir tane E60 M5 yapıyorum. E60 M5 yani BMW'nin en son atmosferi. V10. Bursa'ya onunla gittim bu arada. Orhan abiyle gittik bu arada. Şimdi Orhan abi harika bir adam. Güzel bir adam. Baş tacı. Bayağı bir kısa mesafe, kısa dönemde bir dostluğumuz oldu. Arabada 2-3 arıza vardı. Şöyle bir arıza vardı arabada. Arızadan ziyade E60 M5'te sürekli bizim aktif olarak yaptığımız için bir titreme ile ilgili bir problem vardı. Ama arabanın daha önce tabii kavranması, volantı yine değişti. Biz de ezber iş yapmamak adı altına sökmeden arabayı kontrol edelim dedik. Şimdi söylüyorum arkadaşlar. 46 M3, 92 M3, efendim E60 M5 vesaire vesaire. Bunların şanzımanının yanlarında SMG robotları var. O robotların altlarında yağ deposu, örnek veriyorum size işte 46 M3'te yağ deposu var. Yan tarafında, üstünde E60'da sol tarafta oluyor falan derken arabanın ilk kalkışta titremesiyle uğraştık. Yani E60 M5 V10 makine, büyük makine ama şimdi her şey saat gibi olması lazım. Özel bir araba, spesiyel bir araba. Bu tip arabalar değerli arabalar. Yaparken yapan kişi, onarırken de arabayı düzenli bir şekilde yapan insan veya arkadaş, dost neyse özel önem göstermesi lazım. Biz de arabayla sökmeden önce dedik ki ne yapalım, ne edelim falan, bu arıza niye böyle falan derken araba liftteyken arabayı çalıştırdık. SMG vites olduğunu biliyorsunuz zaten. 1, 2 yaptık. Arabanın SMG tüpünün oradan yağ geldi. Yağ geldiği için SMG'nin robotu kendileri itemiyordu. Çünkü basınç kaybı yüzünden tam basamıyordu. Tam basamayınca araba kalkışta titriyordu. Tabii biz hemen ezber iş yapmadık. Kavrama, hani sök lan kavrama falan filan yapmadık tabii ki de. Hemen söktük SMG'nin robotunu aldık aşağıya. Güzel bir onun unutmayın E60 M5 ve onlarda SMG robot kiti var. Bu kit tamir onarım kiti. Ekstra çıkan bir kit. Haberiniz olsun. Bunu kolay kolay bulamazsınız. Haberiniz olsun beyler. Ben de mevcut. Halen daha kullanıyorum. O tamir kitini aldık.
Pardon, o SMG robotunu aldık. Dağıt, parçaladık, temizledik. Kitini falan çıkardık. O-ring'i, contası, çubuğu, osu busu falan filan yağ deposunu hallettik. Taktık. Yağını koyduk. Kodlamasını yaptık. Arabada titreme adı altında hiçbir şey kalmadı. Tertemiz. Ezber iş yapsaydık sök kavramayı. Titriyor araba. Volkswagen gibi ama hani bu işe örnek veriyorum ben size. Ezber iş yapsaydık volant sök. Olmayacak. Biz de arabanın gerçekten SMG'si alakalı bir problem olduğunu gördük. Hallettik. Orhan abi mutlu oldu. Ya araba olmuş dedi. Arabayı da kullandık. Araba ne gidiyor be kardeşim. Beyler. Orhan abi yapmış M5 kullanıyor. Anlatamam size. Bursa'ya giderken 300, 320, 300, 320. Zaten oraya bir bayağı bir gelen giden olur başına. Çözdük bu arızayı. Toplayayım konuyu birazcık. SMG'lerde 46, 92, işte E36, SMG1, SMG2, E60'da vesaire vesaire. SMG'nin yanındaki yağ tüpü, içindeki robot, O-ring'in contası. Bunlar yağ kaçırıyor. Yağ kaçırdığı için de yani yağ kaçırma sebebi şu. O-ring'i, contası, çubuğu, efendime söyleyeyim bir iki tane pulu mulu set haline geliyor. Söküyoruz, dağıtıyoruz, temizliyoruz. Contasını, takımı işte segmanını, osunu busunu toparlıyoruz, koyuyoruz. En önemli nokta SMG'nin kodlanması. SMG'yi kodluyoruz, araba düzelebiliyor. Eğer arızamız bu ise, yağ kaçağı var ise. Başımıza gelen bir olay, bir arıza. 2.5 X-Drive N47'de başımıza aktif geliyor zaten. Her günde hemen hemen geliyor 2.5 X-Drive. Motor yapılan X-Drive'larda herkes diyor ki 2.5 X-Drive rektifiye tutmuyor. Ben yapıyorum. 2.5 X-Drive onarım olmuyor. Ben yapıyorum. 2.5 X-Drive rektifiyeden sonra performansı yürümüyor. Ben yapıyorum. Buradayım. Bir aracımız var. 2.5 X-Drive. Bu arabaya motor koyulmuş. Tamam, eyvallah. Ama motor çıkma alınmış. Çıkma alınan motorun içerisi dışı ne olduğu belli olmadığı için motoru dağıtmışlar. Harika bir olay. Ama motoru toplarken mühendis 5. kişi, 6. kişi neyse yani. Şimdi arabanın arkadaşlar 2.5 X-Drive piston, piston kolu, kep, yataklar, biyel kolu, pimi işte mesela neyse. Motor bloğunu 0'a 0 tıraşlamışlar. 2.5 X-Drive konuşuyorum. Silindir kapağını 0'a 0 tıraşlamışlar. Bloğu tıraşladıkları için piston kafası yukarıda kalıyor ya. Piston kafasını tıraşlamışlar. Yanma odasını daraltmışlar ve araba bir türlü marş almıyor. Aldığı zaman da her marşta çat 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 yapıyor. Araba yakıtı yakamıyor. Bu onarım esnasında nasıl bir kafaysa artık bilmiyorum. Saygı duyuyorum. Biz arabayı bir şekilde arızasını çözmeye çalıştık. En son dedim ki araç sahibine motorunu söküyorum. İşte motor yeni toplandı falan filan. Ya motor sökmem lazım benim. Bu arabada sıkıntı var. Bir söktüm arkadaşlar. Şimdi işi bilenler var, bilmeyenler var. Araba Tofaş 1.6 kafayı kesip de arabayı hızlandırmayacağız. Bu araba dizel. Kafayı tıraşlamışlar. Yanma odasındaki o daralmayı görünüyor mu bilmiyorum da şu daralmayı ben size nasıl göstereyim bunu? Parmağımla göstereyim. Güzel tıraşlamışlar. Bloğu tıraşlamışlar. Kapağı tıraşlamışlar vesaire. Sonra 2.5 X-Drive niye olmuyor? Niye olmuyor? Bu yüzden olmuyor. Bu onarımlar da 2.5 X-Drive rektifiye olmuyor diyen arkadaşları herkesi beklerim. Ben bunun rektifiyesini yapıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim ben. Bu AdBlue sistemini ben arabada komple söküyorum. Yani sistemi iptal ediyorum.
AdBlue kullanmak istemiyorum. Çünkü AdBlue'un tamir onarımı büyük para, büyük maliyet, büyük onarım, büyük işçilik. Gerek yok. AdBlue sistemini illaki benim AdBlue'um çalışsın diyen arkadaşlarım var, dostlarım var, müşterilerim var. Tabii ki problem yok abi. AdBlue sistemi aktifse aktif, problem yok. Yapıyoruz, ediyoruz. Bu arabada işte böyle bir sıkıntı yaşadık. 2.5 X-Drive'ın bloğunu tıraşlamayalım. 2.5 X-Drive'ın sonu tıraşlamayalım. Ölçü bizi kurtarıyorsa zaten biz bu işi contal halledeceğiz. Rektifiyesini yapacağız. Ama 2.5 X-Drive'da gömlek çakmayalım. Sıfırlı piston kullanalım. Çok daha verimli oluyor ve ses biraz daha azalıyor. 2.5 X-Drive herkesin belası. Anadolu'da 2.5 X-Drive onarılıyor, yapılıyor ama yapamayan yerler olunca bu sefer müşteri midesi bulanıyor. Adam diyor ki ben ne aldım kendime, belamı aldım kendime vesaire vesaire. Bu konu hakkında arkadaşlar başımıza böyle bir olay geldi. Yani yapacak bir şey yok yani. Adam işte yapmış etmiş ama olmamış. Arabayı da Allah'a şükür olsun toparlayabildik vesaire vesaire. Dediğim gibi arkadaşlar bu 2.5 X-Drive konusunda binenler hakkında bunu söylüyorum ben. Korkmayın, korkmayın. Ben buradayım. Rahat olun. Kafayı yerim, çıldırırım, sinir hastası olurum, psikolojimi bozarım ama arabayı yine yaparım. İnsan egolarını doyuramıyoruz. İnsan egolarını mutlu edemiyoruz. Biz bu konu hakkında insanları mutluluk penceresinden bakamıyoruz. Olmuyor yani. Bir hanımefendi arabasını yapıyoruz yıllardır. Dedim yani ego ile ilgili bir problemleri var falan filan diye. Neyse arabası bayağı da gelmiyordu. Arabası geldi. Araba işte biz şunu yapıyoruz. Araç sahibi diyor ki bakımı yapılacak arabanın. Bizim servisimizde ne olursa olsun arabanın sahibi sana bakıma getirdim arabayı dese bile fren kontrolü, lastik kontrolü, yağ kaçağı kontrolü, su kaçağı kontrolü, yakıt kaçağı kontrolü vesaire vesaire. Bunları kontrol ediyoruz. Araç sahibinin şikayeti sonra bizim gördüklerimizi biz araca bildiriyoruz. Derken arabayı biz kontrol ettik. Arabanın bakımı geldiğini tespit ettik. Kontrollerimizde arka süspansiyon körüklerinin çatlak olduğunu gördük. Bunları söyleyeceğiz. Neyse. Aradım. Müsait misiniz? Müsaitim. Aracın bakımı geldi. Gayet kibar bir şekilde anlatıyorum ben. Araya girdi. Dedi ki Bilal Bey dedi biz bu arabaya para harcıyoruz dedi. Arabanın bakımı niye geliyor dedi bana. Yani cevap veremedim yani. Yani bu soruya cevap verin abi. Yani bana diyor ki arabaya para harcıyoruz. Araba bakımı niye geliyor? Bir kilitlendim. Neyse. Yani neredeyse ağlayacağım. Cevap veremedim ya, ağlayacağım neredeyse. Neyse. Ben dedim ki saçınız boya mı? Evet dedi, ne alakası var dedi. Dip boyası geliyor mu saçınızın? Geliyor. Ay dedim aynı şey işte. <laughs> Arabanın dip boyası gelmiş. Abi kahkaha mahkaha falan derken sonra işte biz bana para harcıyor, bakımı niye geliyor falan. Ben dedim hanımefendi yani bu arabanın bakımı olması lazım. Yani beni zorlamayın bu konu hakkında. Sonra neyse körüklerini falan söyledik. Durdu böyle, sonra böyle yaptı. Bilal dedi sen araba bakımını yap dedi. <laughs> Araba bakımını yap dedi. Bir dedim arabayı bana gönder dedi arabayı. Bakımını yaptık, bitirdik. Neymiş efendim? İşte bak insanları biz yenemiyoruz. İnsanları biz mutlu <laughs> Mutlu etmek istiyorum ama yani bu ego yüzünden mutlu edemiyorum. Bana diyor ki arabanın işte biz para harcıyor, bakımı niye geliyor? Hani Allah Allah, la havle ve la kuvvet ya. Evet, yeni bir arıza tipi gördük. Ek olabilir. Şimdi bir adet 645 GB otomobilimiz geldi. Çok güzel bir otomobil. Ben 645'i seviyorum. Güzel duruyor. Ok gibi duruyor araba. <laughs> Benim tabirimce. Arızamız şu. Yolda giderken araba kendi kendine 2000 devir gazı çıkıyor. Orada bir geziyor. Bir iki saniye aşağı iniyor. Daha önce bir yere gitmiş. Türbün diye söylenmiş. Tamam arkadaşlar, türbün bu devir dalgalanmasını yapıyor ama 2000'e çıkıp da aşağı inmiyor. Yani devir dalgalanması şudur ya, şu hareket abi, anladın mı? Bu zaten bu harekette türbün bunu yapıyor. Baş tacı, sıkıntı yok. Ama daha önce türbün demişler, işte emme manifold demişler vesaire. Abi buraya geldi. Biz de abiyle bir sohbet ettik. Bunu yaptım, şunu yaptım, bunu ettim, para harcadım. Olabilir, yapabiliriz. Ama ben arızanı çözmeden arabayı benden alamazsın dedim. Ben arızanı halletmeden arabanı buradan gelip var ya şey bile alamaz. Başbakan bile alamaz. Arabanı yapacağım, bitireceğim, alacaksın. Bir hafta, 2 hafta, 3 ay, 4 ay, 5 fark etmez. İşte 2 sene sürsün. Bitecek bu araba. Derken başladık onarmaya. Araba devir geziyor, 2000 lira geliyor araba. Aşağı iniyor. 2 geliyor, aşağı iniyor. Derken şansa da kapak orası açık, yan kapak. Abi sol tarafı suyu bir yok. Önden bak. Araba devir hareketlendi. Hemen duman testi istedim çocuklara. Duman testi geldi, smoke testi. Bağladık. Külbütör kapağı plastik artık BMW'lerde, otomobillerde. Külbütör kapağı plastik, sert plastik. Bobin takarken çatlayabiliyor. Çok sıcak olduğu için o sıcaktan eriyebiliyor. Plastik külbütör kapağı çatlamış, tamam mı? Aradan duman veriyor ve araba hava alıyor aradan ve devir gezdiriyor. Şimdi rica ediyorum sizden arkadaşlar. Her devir gezmesini türbüne bağlamayın abi. Anladın mı? Türbün değil yani. Bir bakın bu arabaya. Her devir gezme türbün olmaz. Ha, bunu dinleyip de yarın bir gün aa Bilal abi bunu anlattı, Bilal bunu anlattı, bir baksın deyip de gelmeyin. Bazıları da türbün çıkıyor yani. Öyle heveslenmeyin, onu da söyleyeyim size. Anladın mı? Bu arızada benzinli araba olduğu için devir 2000 deviri çıkıyor, aşağı iniyor. Her devir gezen arıza, her devir gezdiren arabanın arızası türbün değildir. Plastik kapaklara dikkat edilip çatlayabiliyor arkadaşlar. Kontrol için gelin, bekliyorum, dükkandayım, çalışıyor ediyoruz falan filan cartçut. Sonra susturucu kanalına davet edildim. Oraya gittim. Muhammed kardeşim, Salih kardeşim, güzel bir video hazırladık orada. Oradaki muhabbeti, Borusan muhabbetini arkadaşlar unutalım. Çünkü o gayri ihtiyari bir mevzu oldu. Orada ben sinirlendim. Anladın mı? Hani Tunç'la kavga ettim. Anladın mı? Hani Tunç'a kuruldum orada biraz. Ama güzel muhabbetti. Harika muhabbetti. Dediğim gibi Salih ve Muhammed kardeşime buradan selamlarımı söylüyorum. Harika bir kanal, süper bir kanal. Son susturucudaki yaptığımız o gayri ihtiyarı doğal olarak konuştuğum arkadaşım Tunç'la beraber çektiğimiz bazı vloglar, bazı dersler Bayağı izlenen oldu. Allah herkesten razı olsun. Bu şekilde günlük reels atmaya elverişli bir döneme gireceğim inşallah. Atacağım da Allah'ın izniyle. Elimden geldiği kadar arıza falan söylemeye çalışacağım size. Ama bunları da lütfen rica ediyorum. Bazı arkadaşlar, bazı dostlar art niyetli kullanmayın. Burası yanlış adres. Bak söylüyorum. O art niyetli gelişinizi ben burada bozarım. Bozmaya devam ediyorum. Bozacağım da. Olmaz. Bize saygı duymayana bizden saygı yok. Onu da söyleyeyim. Tunç'la alakalı sorular geliyor. Ya işte hani geliyor, anladın mı? Boş yapıyor gidiyor. Boş yapıyor gidiyor, anladın mı? Ondan sonra yok efendim ünlü olacağım. Yok efendim şöyle ünlü olacağım. Böyle ünlü. Ya kardeşim ne oluyorsan ol ya. Benim için klavyedeki var ya space tuşu. O sensin, anladın mı? O sensin abi, bitti. Bu konu bitti, bu kadar yani. Neyse. Bununla alakalı kardeşim. Hayat devam ediyor. Kanal güzel gidiyor. Mükemmel gidiyor. Dükkandayız, servisteyiz. Gelen herkesi her dakika ilgilenemiyorum. Dostlar geliyor, arkadaşlar geliyor. Biraz yoğun çalışıyorum. Motor topluyorum. Aktif olarak işim yoğun olduğu için WhatsApp'a ve DM'ye geç cevap veriyorum. O yüzden kusura bakmayın. Servisteyiz. Dükkan her daim açık. Herkesi de bekliyorum. Bir sonraki vlogumuz bayramda olacak. Kurban Bayramı'nda artık bu vlogu dışarıda yapacağız Allah'ın izniyle. Bir bahçede yapacağız. Planlarım o yönde. İzleyen herkesten Allah razı olsun. Beğen var, beğenen var, beğenmeyen var. Seven var, sevmeyen var. Herkes benim gönlümde baş tacı. Servisteyiz, dükkandayız. Dükkan açık, çalışıyoruz. Yoğun tempo. BMW yapıyoruz, mini yapıyoruz, range yapıyoruz. Herkes dükkana bekliyorum. Herkesi de her daim gelmeden önce mutlaka arayın. Çay var, çorba var. Yoğun olduğum dönemlerde de ilgilenmeye çalışıyorum. Ama çok yoğun olduğum zamanlarda ilgilenmeyeceğim. Bilginiz olsun arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum. Buradan tekrar tekrar geçen pazar günü gittiğimiz Bursa etkinliğindeki herkese, bütün arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Herkesi çok öpüyorum. Dükkandayız, çalışıyoruz, ediyoruz. Herkesi bekliyorum, öpüyorum. Allah'a emanet olun.